Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri. Bugün size hünkar beğendi yemeği yapacağız. Çok sevilen geleneksel bir lezzet. Evet, başlayalım. Tenceremize öncelikle sıvı yağımızı alıyoruz. Şöyle üç dört yemek kaşığından biraz fazla. Üzerine iki adet orta boy doğradığımız soğanımızı koyuyoruz ve güzelce soteliyoruz. Soğanlarımız kavrulmaya başladı. Bu aşamada yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar etimizi içine ilave ediyoruz. Hünkar beğendimizin kebap kısmı diyebiliriz. Güzelce suyunu salana kadar karıştırıyoruz. Etimiz suyunu saldı. Bu aşamada baharatını veriyorum ben. Birazcık kimyon, karabiber, zerdeçal, şifa niyetine inşallah. Güzelce karıştırıyoruz. Çok az da tuz ekliyorum ben. Etin içine çeksin, etimiz tuzlansın diye. Çok fazla değil. Sertleştirir diye düşünmeyin. Zaten küçücük küçücük parçalar. Pişmemesi biraz zor. Bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Güzelce salçamızın pişmesini sağlıyoruz. Evet. iki adet yeşil biber, bir adet de kapya biberimizi ekliyorum. Güzelce kavuralım. Şimdi domatesimizi, bir adet domatesimizi koyuyoruz. İlave edip zaten baharatlarını öncesinden eklediğimiz için pişmeye bırakıyoruz. Bakacağız, domates suyu ona yeterli geliyorsa ve biber suyu pişimine yeterli geliyorsa su eklemeyeceğim. Ama yeterli gelmez, üzerine bir su bardağı kadar su ekleyeceğim. Kısık ateşe alıp pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcan beğendimizi yapacağız. Bunun için tenceremize şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı alıyoruz. Yağımız eridi. Üzerine bir yemek kaşığı un ilave ediyoruz.
Kısık ateşte kokusu çıkana kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar dört adet közlenmiş patlıcanı kabuğundan ayırdım. Üzerine bir tutam kadar şeker serptim. Közledikten sonra muhakkak bir poşetin içine koyun soymadan önce. Kabuğunu kolaylıkla ayıklayabilirsiniz üzerinden. Şeker koydum üzerine, dediğim gibi kararma çok fazla olmaması için. Şimdi tel çırpıcıyla şöyle güzelce kendisini bırakmasını sağlayacağız. Yani tel tel olacak patlıcan. Kesinlikle biz doğramayacağız. Kendisi içerisinde tel tel olacak. Üzerine yarım su bardağı, yani yüz gram kadar bir kaşar ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Ve son olarak içerisine bir çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ve karabiberimizi ilave ediyoruz. O da yarım tatlı kaşığı kadar. Bakın, harika bir lezzet. Lezzet bombası. Evet arkadaşlar, hünkar beğendiğimiz tamam. Şimdi servise geçebiliriz. Son olarak ben etime herhangi bir şekilde su eklemedim. Kendi suyu yeterli geldi. Eğer sizin etiniz sertse, yumuşamıyorsa üzerine su ilave edip pişirmeye devam edebilirsiniz. Bir de hünkar beğendiği sütü eklerken muhakkak oda ısısında olsun, yoksa kesilir.